Çarşı içinde aynalı çarşı. O bizim iki gözümüz. Memleket bizim, bu bayrak bizim.
Öyle. Bütün İskenderun burada. Bugün bütün İskenderun bu meydanda.
Teşekkürler İskenderun. Hadi.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer kaçar. Cesur yürek Muharrem İnce sizlerle.
Eğer terör örgütü Türkiye'de bir propaganda yapıyorsa, siyasi çalışma yapıyorsa, devletin görevi o terör örgütünü yakalamaktır. Peki sen açılımdan ortağın olan PKK'yı, yönetimden ortağın olan FETÖ'yü demek ki yakalamıyorsun. Sen nasıl bir devletsin ki, sen nasıl bir hükümetsin ki terör örgütü propaganda yapıyor, sen de buna göz yumuyorsun. Şimdi 18 maddelik bir anayasa değişikliği. Hiçbir maddesinde ekonomiden bahsetmiyor. Hiçbir maddesinde terörle mücadeleden bahsetmiyor. Hiçbir maddesinde gençlerin eğitiminden bahsetmiyor. Hiçbir maddesinde sağlıktan bahsetmiyor. Eğer bu millet buna evet derse, bu millet buna evet derse, zenginlerin çocukları 18 yaşında milletvekili olacak, fakirlerin çocukları da 20 yaşında Elbap'ta şehit olacak. Bunu unutmayın. Anayasa Mahkemesi'nin 15 üyesinin 12'sini Cumhurbaşkanı atayacak. HSYK'nın 6 tanesini Cumhurbaşkanı olarak atayacak. Geri kalanı da parti başkanı olarak atayacak. Orası da onun. Yani devletin başı, yargının başı, yürütmenin başı, milletin başı, devletin başı, ordunun başı, her şeyin başı. Böyle bir şey olabilir mi? Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu'nun adı değişiyor. Yüksek yazıyor ya orada, yüksek. Yükseğe kaldırmış. Ondan yüksek kimse olamaz. Yüksek sözüne bile dayanamıyor. Hakimler, Savcılar Kurulu. Mesela yine ne yazıyor biliyor musunuz?
Cumhurbaşkanı diyor, meclise mesaj verir diyor. Bilgi verir derse küçülmüş oluyor. Mesaj verir derse üst perdeden bakıyor. Yani mesaj verir yerine aslında ayar verir yazacaklarmış da ayıp olur diye yazmamışlar. Ülkücü bir arkadaşımız ben de buradayım dedi de bir de ona şunu söyleyeyim. Bakın, bu parti meselesi değil. Ülkücüler hayır veriyor, bunu görüyorum. Saadet Partililer hayır veriyor, bunu görüyorum. Doğru Yol Partililer, Demokrat Partililer, ben ama parti yönetimine rağmen dik duran, gençliğimde kavga ettiğim ülkücüleri kutluyorum. Onlara bir alkış istiyorum sizden. Suriye'de kavga etti. 4 milyon Suriyeli'ye 30 milyar dolar para harcadık. Bedelini biz ödüyoruz. Bizim çocuklarımız orada şehit oluyor. Onlar burada fink atıyor sahillerde. Öyle değil mi? 500 bin savaşacak yaşta Suriyeli var. 500 bin. Onlar burada sahillerde cirit atıyor. Benim memleketimin fukara evlatları Elbap'ta şehit oluyor. Yok böyle ama. Yok böyle ama. Sayın Cumhurbaşkanı'na bir mesaj göndermek istiyorum. Yurt dışındaki gurbetçilerimize 3 çocuk diyordum, 5 çocuk yapın dedi. Değil mi? Yükseltti. Sayın Cumhurbaşkanı, Suriyeliler 15 yapıyor. Arttırman lazım sende. Onlar 15 yapıyor. Bir değişiklik yapman lazım. Zam yapman lazım. O açığı kapatıyor onlar zaten. Mevlüt sen nasıl oy verdin?
Gizli.
Birol sen nasıl verdin?
Gizli.
Ben de gizli verdim. Bak burada 3 tane oy var. Bizim oyumuzdan şüpheniz var mı sizin? Yok. Yani gittik gizli oyumuzu verdik. Kimseye yaranmak gibi bir derdimiz yok. Anayasa iç tüzük gizli diyor. Biz de gizli yaptık. Peki FETÖ'cü general var mı? Var. FETÖ'cü hakim var mı? FETÖ'cü savcı var mı? Ya ne tesadüf, FETÖ'cü milletvekili yok. Bak ben İskenderun'dan haykırıyorum. Ey Cumhuriyet savcıları! Açık oy kullanan milletvekillerinin hepsi FETÖ'cüdür. Hepsi FETÖ'cü. Sandık devletten, mürekkep devletten, mühür devletten, bas hayıra kurtul bu illetten.